Geren Volkswagen İzmir'den herkese iyi günler. Bugünkü aracımız, geçen gün video çekmiştik bu arada. Bu aracımıza işlemlerine devam ediyoruz. 2000 FSI Volkswagen Passat. Bu aracımızda cihazla bağladığımızda P0016, P30 Adana, P0300, P0302 arızaları. Buradaki arızalarımızda eksantrik mili pozisyonu olarak sente arızası veriyordu. Bu aracımızın şikayeti nedir, ne değildir? Bununla alakalı tespitimizi yaptık. Birincisi, bu aracımızı açtığımızda senteye getirdiğimizde trigger kısmı senteye geliyordu. Ancak aracın eksantrikleri tam olarak senteye gelmiyordu. Yaklaşık bir diş kaçıktı. Bundan dolayı da aracımız arızaya geçiyordu. Aynı zamanda aracımız vanoslu olduğu için vanosu bozuktu. Bununla alakalı tabii ki de arızaya geçiyordu. Ancak şöyle söyleyeyim, videoyu netleştirelim. Aracımızın başka bir arızası daha var bununla alakalı. Burada görüldüğü üzere bakın burada o-ringler var. Bu o-ringler artık aşınmış. Bu o-ringler aşındığı için bundan dolayı hatta bir tanesi de yok olmuş. 3 tane o-ringimiz var. Bunların aşınıklığından da aynı zamanda yağ basıncı kaçıyor ve vanos düzgün çalışmıyor olabilir. Bununla alakalı buradaki parçamız değişecek. Bunun o-ringlerini sadece yetkili serviste var. 600 lira 3 tanesi. Dışarıdaki o-ringlerin hiçbiri olmuyor. Bunları sipariş ettik. Bugün hatta günlerden çarşamba, parçalarımız cuma günü gelecekmiş. İşlemlerimizi cuma günü devam edeceğiz. Görüldüğü üzere bir tespit yaparken en doğru şekilde yapmak önemli. Şimdi vanosumuz değişecek. Zincirimiz değişecek. Bu o-ringlerimiz ve bu parçamız değişecek. Üst kapağımızın contası değişecek. Daha sonra aracımızı tekrardan çalıştıracağız. Görüldüğü üzere bu şekilde de sente kitlemesi var arkadaşlar. Aslında zor bir sentesi yok. Görüldüğü üzere bu aparat gerekli. Kesinlikle bu aparat olmadan aracı senteye alamıyorsunuz.